Evet. Herkese selamlar. Şimdi bugün bir şey fark ettik. Kaplumbağalarımızın ısıtıcısı gün bir dolmuş. Ağzı açılmış. Böyle şey olmuş. Ben birkaç aydır böyle taşların üstünde falan kahverengilikler görüyordum. Ama ne olduğunu anlayamamıştım. Sonra bu sabah baktım. Şeyin içinde, suyun içinde bir böyle kart tipi bir şey var. Sonra bir baktım böyle ağzını açık buldum. Bunun ağzı olduğunu bile bilmiyordum. Yani gördüğünüz gibi şöyle de şey, elektrikler gitmiş. Kablolar ölmüş yani resmen. Zaten şeylerinden biri de kaybolmuştur. Vantuz mu diyeyim ne diyeyim. Onlardan biri kaybolmuştu zaten. Yani ne diyeyim, ısıtıcı alırken düşünmelisiniz. Bu tip yerlerde kapakları olabiliyor genel olarak. Isıtıcı alırken düşünmek lazım. Bizim şükür ki çarpılmadılar. Yani çarpırsalar hissederdik zaten. Kaplumbağalarda da bir şey yok. Yani böyle hem iyi seçmek hem düşünmek önemli yani. Ölmüş. Yani direkt yani ısıtıcı alırken düşünmeliyiz. Yoksa böyle bir şey başınıza gelebilir. Uyarıyorum. Görüşürüz.